Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Afiyet bal şeker olsun.
Ayaklarına sağlık kardeşim, sağ olasın.
Gökçe'cim birazcık çok yemedin mi sence de kalsa ya biraz.
Ay ne var be? Ne yani annemin birazcık da bana hayrı dokunsa.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Afiyet bal şeker olsun.
Koy pilavdan. Bol bol, bol bol.
Afiyet olsun.
Ay, çalkala ayranı. Çalkala. Evet dua edin bize bakın. Çalkala ayranı.
Kardeşim boş geçmeyin ya, sıraya geçin, sıraya geçin.
Başınız sağ olsun. Kim öldü?
Yok yok kimse ölmedi ya, bizim adamımız vardı. O yüzden buyurun doya doya yiyin inşallah. Kardeşim buyur geç sıraya, boş geçme. Allah razı olsun kardeşim benim.
Alırız bir hayır duanızı.
<laughs> Aynen bana da ederseniz çok sevinirim.
Yengeye selam söyle ha.
Bol bol dua edin. Bol bol hayır duası. Hayır duası bol bol. Al ablacığım. Afiyet olsun.
Kızlar ya ben hala inanamıyorum annemin kendi kendine boşanmayı kabul etmesine.
O zaman uyandırayım tatlım. Tam da bu sebepten ötürü şu an burada hayır yemeği dağıtıyoruz. Ay!
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şaka maka ama annemin ilk kez birine hayrı dokundu.
Kimisi varlığıyla, kimisi de yokluğuyla hayra giriyor. Ne yaparsın?
Kız. Aha bu kalabalık ne?
Pembe ama Şule ile Kuzey'in boşanması şerefine hayır dağıtıyor.
Ben artık onların hayırlarına da bir şer ararım yani. Neyse haydi yürü gidelim.
Nereye kız? Ya acık gidip yiyek mi? Çok güzel koktu.
Ya sen ne diyorsun yenge ya? Ben Şule'nin pilavını milavını yemem.
Niye ya Yıldız? En çok sen hak ediyorsun.
Yenge.
Ya tamam ya acık gidelim şöyle bir bakak kenardan. Bak Kuzey de yok ortalarda. Hadi gidelim, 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 gidelim.
Ablama bak be, sözünü tutmuş. Salih, bütün miçolara haber ver.
Tamam kaptan.
Tamam haydi bakındın mı yenge, tamam mı ha?
Aa! Yıldız Kaptan ya, niye orada duruyorsun? Buyur gel, pilavımızı ye.
Kız ben sizin pilavınızı değil çekirdeğinizi bile çitlemem ha bu saatten sonra.
Kız bırak inadı. Boşanıyor işte o şırtandan.
Hayalimiz gerçekleşiyor boncuğum.
Bu saatten sonra beni hiç ilgilendirmiyor.
Senin ağzın öyle söylüyor ama yüreğin ne diyor ben çok iyi biliyorum. Hem adak adadım. Düğün pilavınızı da ben edeceğim.
Tez zamanda inşallah.
İnşallah. Ula ben ha onunla nikah masasına oturacağımı ısırganlara dalarım daha iyi.
Vay, vay, vay. Selamünaleyküm Yıldız Kaptan.
Ya Allah'ın selamında mı almıyorsun artık Yıldız ya?
Aleykümselam.
Dedi mi?
Dedi.
Ha, iyi. Yıldız bir şey soracağım sana. Bu teknedeki mamut sayıkladığın mamut muydu?
Velev ki o. Velev ki onu sayıkladım, ne yapacaksın acaba? Sen kimsin ki bana hesap soruyorsun? Ulan gemi düdüğünün bile senden daha çok hakkı var benim üstümde.
Biraz agresif.
Yıldız abla biraz sakin olur musun? Bak herkes bizi duyuyor şu anda.
Yes mama.
Sakın ha. Sakın bana yaklaşmayın. Sizin için çok fena olur.
Yıldız kızlara ayıp oluyor ama.
Ayıp mı? Ne ayıbı ula? Ayıbı senden mi öğreneceğim ben? Sen kimsin ki bana ayıp öğretmeye kalkıyorsun? Sen bana ayıp öğretecek en son insansın. Çekil önümden. Duyduk duymadık demeyin. Herkes buraya baksın. Ben Yıldız Kaptan. Aa, ben bu deniz çıyanını burada istemiyorum. Siz de kararınızı verin. Kararınızı verin artık. Oylama yapacağız. Eğer bunu istiyorsanız ben buradan gideceğim. Beni istiyorsanız da buradan gidecek.
Tamam o zaman. Herkes buradayken oylamayı yapalım. Ne dersin Yıldız Kaptan?
Allah'a şükür, Allah'a şükür benim bir korkum yok kimseden.
Hiç bana bakma Turgut Reis. Ben kim korkmak kim.
Şimdi Kuzey'i destekleyenler ellerini kaldırsın. Güzel.
Aferin lan Salih. Aferin kızlar. Bu neymiş ya? Kim dost kim düşman görmüş olduk. Bizim bizden başka dostumuz yokmuş yani.
Peki Yıldız Kaptan'ı destekleyenlerin ellerini görelim.
İyi. Aa, gördün istenmeyen ot. Buradan gideceksin. Aa, hemen buradan gidip kendine başka bir liman bulacaksın.
Yıldız fazla oluyor ama ha.
Haydi Allah çarşına pazar versin.
Baba ya ne oldu da bu kadar bilendi Yıldız abla sana?
Kim bilir ne yaptın kadına denizde.
Bu iş çığırından çıktı yalnız.
Çıkmadı kızım. Yıldız böyledir. Yana yana söner, delire delire akıllanır. Göreceksiniz yakın zamanda beni affedecek.
İnşallah inşallah yani.
O ne ya? Yıldız gibi. Orijinal ol biraz.
İnşallah.
Güzel.
Tamam, rakamla 50. Yazıyla da 50. Ulan inşallah arkasında daha büyük bir rakam vardır ya.
Bu ne ya? Yine 50. Hayret bir... Kim bu ya şu an? Kız Yunus Emre vardı orada. Senin ne işin? Kim bu ya? Fatma Aliye mi? Kız Yunus Emre'yi gönderdin, kendin mi geldin? Nedir bu ya? Bu nasıl para ya?
Ne yapıyorsun Pampa? İyice kafayı bozdun. Parayla mı konuşuyorsun?
Oğlum niye parayla konuşuyorum? Fatma Aliye kim bu? Tanıdık mı?
Sana yazıklar olsun Sefer ya. Oğlum Türk edebiyatının ilk kadın romancısıdır Fatma Aliye.
Ha, yazıklar olsun deyince akrabamız falan sandım. Oğlum burada Yunus Emre vardı şimdi. Ulan Cevat bana o zaman sahte para verdi bak. Vay namussuz bak, sahte parayı nasıl vermiş bana? Ne ki bu?
Hı?
Sahte bu.
Sefer delikanlı gibi söyle lan. Hiç 50 lira görmedin değil mi daha önce?
Ya 200 ile muhatap oldum. Hep Yunus Emre vardı. Başka paralarını da böyle gördüm, uzaktan gördüm de tabii arkalarını görmedim. Tek taraf görünce biraz böyle demek ki. Güzel para ama.
Buna da şükür be Pampa. Ben kaç gece o 10 liranın üstündeki Cahit Arf'le sohbet ettim.
Cahit Arf. Evet ya. Ya sen ne kadar değerli paraymış. Ben senin kıymetini hiç bilememişim ya. Of, seni uzatanlara üstü kalsın dedim hep. Sonra seni verdim bahşiş diye herkese. Ah benim canım ya. Da sen nasıl harcanırsın acaba? Sen zaten kendin harcanırsın yani. Neyini harcayacağım ben seni?
Sefer 200 lira vereyim de sus abicim. Bu nedir? Ne kafayı bozmuşsun ya?
Moralim çok bozuk ya. Doğdum limandan kovuldum ben ya. Yıllarca ekmek verdim, adamlar yüzüme bile bakmadılar. <laughs> Nasıl kötü davrandılar bana.
Yalnız değilsin Pampacığım.
<laughs> Yalnızım. Hem de dımdızlak yalnızım ben Kuzey ya. Hiç kimse dostum değil. Herkes arkamdan vuruyor. Neden bu kadar bu insanlar menfaatçi oldular?
Ya, biz sevmekten başka ne yaptık ki? Sadece sevdik. Ama yine dışlanan biz olduk.
Yani gerçekten hastayım bu huyuna ya. Zart diye yine girdin derdimin arasına. Oğlum parazit yapma, benim derdim. Seninle ne alakası var konunun? Hemen kendini ortak ettin ya. Seninle bilgisi yok.
Oğlum ben sana ne dedim ki? Anlıyorum seni dedim. Ben de senin gibiyim dedim. Oğlum oy birliğiyle limandan kovdur diye Yıldız beni.
Ulan bunlar baba kızıyla cozuttular bak ya. Vallahi çok kötü bir aile bu Kadıoğlu ailesi. Çok berbat bir aile oldu bu Kadıoğulları.
Vallahi içlerinde bir sen vicdanlı çıktın Pampacığım. Bizim bizden başka dostumuz yok.
Kuzey, oğlum ben yıllardır bir şeye inanıyorum. Hep içimde tuttum, kimseye de diyemedim. Nahide'ye bile söylemedim bunu da. Benim inancım muhtemelen yani ben mollayım. Oğlum gülme ya. Vallahi gülme lan. Vallahi bak hissediyorum oğlum ya. Ben sana olayı da söyleyeyim. Senaryo şu. Bu Şeref Baba beni besleme olarak verdi Yaşar Bey amcaya. Vallahi oğlum yani. Kimim ben? Kimim oğlum ben o zaman? Kimim ya ben? Ben kimim?
Oğlum bak, biz bu insanlara çok yüz verdik. Tepemize çıkardık. Bizi korkak zannettiler, ezik zannettiler. Lan halbuki sen dalgaların efsanesiydin Sefer.
Hakikaten mi ya? Gürledim mi tsunami oldu diye kaçarlardı yani. Ama şimdi böyle kısık musluktan akan böyle incecik ip gibi su gibiyim şu an.
Ya ben? Ben fırtınaydım oğlum. Kuzey fırtınasıydım lan. Senin bu bacın yüzünden ılık ılık esen meltemlere döndüm. Ilığım lan ben artık. Ilık.
Bittik ya. Oğlum o zaman hatırlatalım kim olduğumuzu ya. Seferin kırbaç gibi dalgalarını, Kuzey'in semsert rüzgarlarını hepsini hatırlatalım.
Sefer!
Kuzey!
Sefer!
Kuzey! Sefer! Kuz!
Adam.
İşte bak 200 ver de bunu al ya.
Pampayız biz, deli misin sen ya? Hadi görüşürüz.
Onu versene şimdi.
Seni.
Ya sen de mi ya lütfen? <laughs> Kuzey!
Selam. Ne bağırın ya? Bak Yıldız yakalatacaksın sen beni.
Oy Ruhi. Ulan aklımı aldın ya aklımı.
Ne yapayım? Kaçaklıkta böyle bir belaymış.
Sağ mı bela, bağ mı bela acaba? Habire karşıma böyle aniden çıkıp duruyorsun.
Fazla mı geldim Yıldız? Vur. Bir de sen vur.
Ula öyle mi dedim? Ha öyle mi demek istedim ben? Aa şunu da bırak elinden artık. İyice psikopata bağladın ya.
Bırakamam. Tek arkadaşım bu benim.
İyi ama ona da yazık değil mi? Aa böyle onu saksısından çıkarsan, gitsen bir toprağa eksen. O da kendini rahat rahat toprağa salsa fena mı olur?
Olmaz. Tek arkadaşım bu diyeyim Yıldız. Daha düne kadar bir sürü dostum var sanıyordum. Şimdi bu bitki var, bir de sen varsın.
Haklısın. İnsan nedense dostlarının gerçek yüzünü bir türlü görmek istemiyor. Hoş. Görse de gonduramıyor ya.
Sen hala Kuzey'le barışmadın mı?
Barışmadım. Kolay kolay da barışmayacağım.
Hiç mi affetmeyeceksin?
Affetmeyeceğim Ruhi. Bu sefer Kuzey değil. Kızlar da çok fena canımı yaktı.
Gerçek aşk kolay kolay bulunmuyor Yıldız. Biraz kıymet bilmek, müsamaha göstermek lazım.
Ruhi ben Kuzey'e 20 sene müsamaha gösterdim. Artık bu saatten sonra bir tek günümüzü bile boşa harcamaması gerekirken bağ ettiklerine bak.
Sen de haklısın. Neyse ben seni fazla tutmayayım, gideyim.
Ne nereye ula? Aa, abimler evde yok, koskoca ev, git istediğin odada kal.
Çok riskli. Aynı yerde uzun süre kalamam.
Niye, nereye gideceksin?
Bana borcu olan birine.
Ula niye bilmece gibi konuşuyorsun? Kime gideceksin?
Saklanacağım yeri sana söyleyip suçuma daha fazla ortak etmek istemeyeyim Yıldız. Bilme daha iyi.
İyi, güvenilir mi bari?
Onu gidince göreceğiz. Dost mu, düşman mı? Hadi kaçtım.
Nihayet. Aa, dikkatli ola.
Hadi eyvallah.
Anacığım. Anne elindeki sopa mı?
Yok oğlum. Hoş geldin Kuzey. Aç mısın? Bir tabak pilav koyayım mı?
Yok anacığım yok. Ben limanda dünyanın en güzel pilavını yedim.
Güzel miydi?
He güzeldi. Sen yemedin mi?
Yok yemem. O mesele nihayete ermeden o şırtanın pilavını da yemem. Emme mahkeme kurulup bizim kütüğümüzden o şırtan düşerse o zaman pilavı da yerim çeşit çeşit. Helvayı da kavururum oğlum.
O zaman hazırlıklara başla. Az kaldı. Coming soon. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Kırılsın. İnşallah Kuzey, inşallah.
Ya anacığım bundan sonrası çorap söküğü gibi gelecek. Bak şöyle anlatayım sana. Şule'nin helvasıyla bizim düğün yemeğimizin kokusu birbirine karışacak. O derece diyorum sana ya.
Eğer yediğin haltı temizlemezsen rüyanda görürsün o düğünü.
Yıldız her zaman ne diyor? Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır diyor. Her şey tatlıya bağlanacak. Sen güzel canını üzme.
İnşallah oğlum, inşallah. Hadi, hadi, hadi.
Ya sana yazıklar olsun anacığım. Burada aslan gibi oğlum var. Çöpü sen mi çıkaracaksın bu soğukta ya? Anaların misi bu. Misi o.
Oh, aslan oğlum benim maşallah.
Allah! Selamünaleyküm.
Oğlum Ruhi. Ne işin var oğlum senin burada?
Sus ulan bağırma. Saklanayım, kamufle ettim kendimi. Çok dikkat çekiyiz burada. İçeri geçelim, tut şunu. Daraldım. Fobim var zaten benim.
Oğlum sen niye yaptın böyle kendini? Daha çok dikkat çekiyorsun ya böyle.
Yok be, sana öyle gelmiştir. Kimse tanımıyor beni böyle.
Elindeki ne lan? Saksı mı o? Ha sen anladım ben. Leon şekli yaptın sen. Matilda nerede?
Matilda kim?
Oğlum Leon filmindeki küçük kız yok mu? O saksı taşıyorlar falan, gidiyorlar beraber falan. Filmdeki kız.
Başka kimse yok. Bir ben, abi de bu çiçek var.
Ya bu da başka bir versiyon demek ki. Ordu versiyonu yani.
Kuzey, sen beni eve almayacaksın. Kapının önünde böyle oyalayayım mı? Ne yapayım?
Yok oğlum saçma sapan konuşma. Yani bana niye geldin onu anlamadım. Yıldız'la ilgili bir şey mi oldu?
Yo, bizim tek bağımız Yıldız mı? Yıldız'dan bağımsız gelemem mi? Yıldız yoksa biz yok muyuz? Ben senin arkadaşın, dostun değil miyim Kuzey?
Oğlum kaç tane sitem ettin öyle? Tamam pardon kardeşim ya bir soru sordum. Oğlum sen ne zamandır bunun içindesin ya?
Aslında çok olmadı.
Çok olmadı ama kokun çok fazla yani. Gel bir duş al üstüne temiz bir şeyler vereyim. Yürü hadi yürü.
Leon Bey polis. Şaka lan, yürü gerizekalı.
Niye böyle şeyler yapıyorsun Kuzey?
O ne lan? Lan. Gel gel gel. Hadi hadi hadi. Hadi.
Pampam günaydın pampa pampa pampa. Bu ne lan? Pampa ne oldu? Burnun biraz zayıflamış lan burnun. Lan yoksa... Haydi. Haydi. Bu ne lan kirpi gibi? Haydi bu ne? Aaaaaa! O ne ya orada? Lan! Ne işin var lan senin benim koynumda oğlum? Kimsin sen?
Sefer sakin olur musun sabah sabah?
Sakin mi olayım? Lan oğlum sabah köründe koynumda bir garip garip bunun ne işi var benim koynumda lan?
Sağ olsun Kuzey beni gece eve aldı ama evde yatacak başka yer yokmuş. Ne yapayım?
Lan beni delirtme yani. Gidip kapının altında yataydın, yerde yataydın. Kaloriferin altına girip yataydın. Koynumuzu mu buldun gelip yatacak?
Sefer biraz abartmıyor musun abicim?
Abicim mi? Abicim ha? Vay be. Bir tane kaktüs aramızda uyudu diye ne oldu? Öldü mü pampalık? Abicim oldu. Ha Kuzey?
Yok be Pampa.
Ben istemiyorum bunu. Çıksın gitsin bu buradan. Çık git lan. Çık git buradan.
Nereye gideyim Sefer? Kaçağım ben, kaçak.
Lan kaçaksan kaçaksın. Kuzey mi kaçaksın anlamadım yani. Ne yapacağız biz bir ömür sen kaçaksın diye sana bakacağız. Oldu ya.
Yazıklar olsun sana Sefer. Bacını kurtardım ben senin, bacını. Bir değil, bin ömürde olsa bakacağım bana. Kusura kalma.
Lan beni delirtme bak. Benim başımda dünya kadar dert var zaten. Ben kendi karnıma bakamıyorum. Boğazını doyuramıyorum. Sana nasıl bakacağım ben?
Oğlum bakma işi bende. Ayrıca bakıp ne yapacaksın? Sofraya bir tane daha fazladan tabak koyacaksın. O kadar yani.
İyi, sofranın bir köşesinde küçük bir tabakla olur. Daha bizim aramızda falan yatamaz yani. Onu en baştan söyleyeyim. Bir daha burada sakın bitti.
Hadi hadi sarılın da barışın. Hem ne demişler? Bir pampanın nesi var, iki pampanın sesi var.
Doğru dedin Pampa.
Pampa mı? Kuzey sana pampa pampa mampa diyor. Bak beni burada ölür giderim buralarda bak strese giriyorum. Sen ne diyorsun oğlum pampa falan diyemezsin ona pampa pampa.
Oğlum ne güzel üç pampa devam edeceğiz yolumuza işte. Bir şey değişmeyecek Sefer.
Şaka yapıyorum de ya. Öyle bir şey saçmalama. Benim tek gerçeğim Sefkuz yani. Ben üstüne yapamam öyle bir şey olmaz hayır.
Tamam oğlum. Bak bildiğin sef kuzken ruh eklenecek. Bu kadar basit bir şey yok yani bunda.
Ne ya öyle sefkuzluğu mu? İstemiyorum çamaşır suyu gibi. Hayır ben çabuk kabul edemem öyle bir şey asla.
Ne edik pampalar?
Bak Kuzey bak şuna bir bak ya. Ya bak nerede olduğunu göremiyorum. Hiç olmuyor oğlum ya. Bizim kalıbımıza bak bir de şuna bak yani. Küçücük kürdan gibi bir çocuk kıymık gibi. Şuna bak çelimsiz bu bak. Küçücük bir çocuk bu bunu attın koyar atarsın bu ne ya?
<laughs> Oğlum saçma sapan konuşma ya, ne olacak ki? Pampa değilse de pampacık. Adam birazcık minyonla pampacık.
Bak Kuzey beni delirtme şaka yapıyorum. Pampacık falan istemiyorum ben. Benim için tek gerçek Sefkuz. Gel şuraya. Sefkuz bu ruh. Çek lan ruhumu. Hala ruh diyor ya. Yoksun oğlum sen. Bu gecelik yattın bir daha yoksun. Çık şuradan lan. Çık kalk. Oğlum kalk. Çık şuradan bak çık şuradan. Buradan çık şuradan.
Kuzey!
Kuzey çıksın lütfen çık. Çık şuradan. Çık. Bu ne ya?
Üzüldü ya.
Alışır zamanla.
Biraz kayar mısın?
Ruhi, oğlum hiçbir şey yemedin. Al bakalım börekten, ben kendi ellerimle açtım.
Alayım ben. Emine anne sağ ol, eline sağlık.
Sefer.
Ben de yemedim el açması börekten. Ben de yemedim.
Önemli değil. Ben zaten sabahları pek bir şey yiyemeyeyim. Tabiatım böyle.
Tabiatın böyle diyor senin. Tabiatsız ya tabiatın diyor hala burada.
Bileyim mi Ruhi Bey oğlum, ben seni çok takdir edeyim. <laughs> Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu zamanda sen gibi birini bulmak neredeyse imkansız. <laughs>
Ya Şeref Bey amca aşk olsun ya. Yani bu kişilik orada bulunmuş sadece yani. Şans eseri orada bulunmuş. Ben orada olaydım ben de aynını yapardım. Şansına bir kahramanlık yani. Ben de orada olsaydım kahraman bendim yani. Bu kadar neyini uzattınız bunu? Çok sıradan bir olay bu ya.
Sefer, kıskandığını bu kadar belli etme kocacığım.
Nahi, neyini kıskandım ben acaba? Kimi kıskanacağım? Kim? Ha, burada görünmüyor bile. Görünmeyen insan neyini kıskanayım ben yani?
Vallahi <clears throat> hakkını helal et Ruhi oğlum. Yani zamanında hakkını yedim birazcık. Ama ne yapayım ya, Kuzey'in yokluğunda o yıldızın peşinde, oralarında <laughs> falan böyle pek bir dolaşıydın. Yani dikkatimi çekiydin.
Babacığım biz o defterleri kapattık. Ruhi artık bizim has arkadaşımız, üçüncümüz, pampamız. Değil mi Sefer?
Ay kız Nahide, bu nasıl triplenmek ya? Nasıl triplenmek? Allah sana sabır versin.
Cümlemize Pembe abla, cümlemize.
Daddy.
Hayır.
Ya det ne hayır, daha bir şey söylemedim ki.
Ben o daddy'yi biliyorum. Bir şey isteyeceksin, peşinen söylüyorum kızım. Hayır.
Ya abi bir dinlesene kızları.
Babacığım, biz üç kız kardeş düşündük.
Düşünmeyin kızım. Siz en son üç kız kardeş düşündüğünüzden beri ben Yıldız'ımı göremiyorum. Onun için düşünmeyin.
Ne alakası var? Şu an çok alakasız bir konuda girdin.
Ay yeter bak, gerçekten dayanamayacağım. Baba haberin olsun, biz bir daha o fırına gitmeyeceğiz ve orada çalışmayacağız.
Allah Allah, nedenmiş o?
Çünkü...
Ne?
Babacığım fırında ismi lazım değil biri bu kızların canını bayağı sıkıyor da... Onlar da artık orada çalışmak istemiyorlar doğal olarak.
Kızım iş yeri böyle bir şey zaten. Birileri birilerinin canını sıkar. Kuraldır bu.
Kuzey, oğlum ben konuyu bileyim. Kızlar bu sefer şımarıklık etmeye. Sen anana güven, konuyu da deşme.
Yani aslına bakarsan anan haklı Kuzey. Sen bence bu kızlarını yanında yamacında tut. Gelsinler yanında tekrar da çalışsınlar, ne olacak? He? Hem malum orta dünya sakinleri her yerde.
Ay bir dakika, bir dakika, ben yanlış mı anladım? Yoksa dedem orta dünya sakinleri mi dedi?
Nereden biliyor?
Ay ne bileyim ya.
Hiç boşuna fısıldaşmayın. Ben Şeref Mollaoğlu'yum. Her yerde gözüm, her köşede de kulağım vardır.
Tabii ya, sana boşuna o yüzden babaların babası demiyorlar. <laughs>
Benim babamın er ya da geç her şeyden haberi olur.
Ne diyeyim Kuzey? Alacağım mı kızları yanına?
Ne diyeyim babacığım? Babaların babası bir şey söyleyince biz üstüne laf söyleyebilir miyiz?
Oley be!
Hadi eski fırıncı yeni miçolar. Kalkın gidiyoruz tekneye. Fero sen de kızım hadi.
Ben de mi?
Sen de. Hadi afiyet olsun.
Haydi bakalım.
Sağ ol.
Sağlıcakla.
Al bunu vereyim sana. Al. Bir parça ye. Haydi bakalım.
Eline sağlık.